Bir dakika, aç aç.
Dur. Kızım dur.
On iki
Kelebek.
Yanmıyor, yanmıyor.
İyi ki doğdun kelebek. İyi ki doğdun kelebek. İyi ki doğdun kelebek. İyi ki doğdun kelebek. İyi ki doğdun kelebek.
Teşekkür ettim. Kelebeğimizin üçüncü yaş dönümü, üç yaşına girdi.
Üçüncü yaş.
Kelebeğimizin yaş dönümünü kutladık.
Pastası.
Ee, pastasını keseceğiz.
İkram et.
Gel. Ye kızım ye.
Evet, tadını aldı.
Gel kızım.
Alın.
İkram.
Alın elinize, her bir tane alın elinize. Al. Birer tane de.
Miraç, pasta.
Ah, ver, o tut önünde. Hı, dökmesin. Dökecek, dökecek.
Döktü, döktü, döktü.
Döke. Burada.
Eyvallah.
Şampiyon at maşallah.
Kelebek şampiyon.
Bunlardan da
Gel bin abi, gel gel. Gel bin.
Söylerken çekimi televizyon ya.
Maşallah.
Evet. At merakım ben akıl balık olduktan sonra, yani on beş yaşından sonra at sevgisini atlarla uğraşıyorum. Devamlı da yarışlarla itibaren <clears throat> yarışlar yapıyorum. Doğu Anadolu bölgesinin her yerinde yarış yapıyorum. Mesela <clears throat> Erzurum, Horasan, Erzurum, Tekman, Erzurum'un içinde Muş, Varto, mesela e, Ağrı'da, Van, e, Özap olsun, e, Muradiye'de <clears throat> Ardahan yarışlarına katıldım. Yani bu Kazman, bizim yöremizin Kazman'da mesela yarışlarına katılıyoruz. Şimdi Belli Ahmet Spor Kulübü e, yakınımızda kuruldu. Ayın yirmi dördünde de orada güzel bir yarış oldu. <clears throat> on bir tane atımız orada yarıştı. Bizim Kelebek orada birinci oldu. <clears throat> E, katıldığım yarışlarda da yüzde doksanını kazanıyorum.
Ne yapıyorsunuz? Atlarınız şampiyon oluyor. Nasıl bakıyorsunuz?
Atların bakımı e, tabii ki jokesi, binicisi mesela bunlara çok dikkat ediyorum. Antrenmanlarına dikkat ediyorum. İyi de at besliyorum. İyisi neredeyse onu alıp onlarla uğraşıyorum. Şimdi cenevrenin çokusu da hayvanın özelliğinde. Mesela iyi hayvan alırsan tabii ki başarı veriyor. Ona atın e, nişaneleri vardır. O nişanelere dikkat ediyoruz. Mesela atın kuru kafası. E, bu önemlidir. E, kafa yapısının göz tahminleri vardır. Onlardan anlıyoruz. Ondan sonra antrenmanlarda sürüyoruz, dakika tutuyoruz. Bakayım başarı veriyor mu, vermiyor mu, o an şeyleri yapıyoruz. Ondan sonra gidin yarışların da yüzde doksanını kazanıyorum.
Binici önemli dedin. Ee,
Tabii ki binici önemlidir efendim. Binici tabii ki önemlidir.
ne önemi var? Mesela nelere dikkat etmeli binici?
Binici atın dizginlerine, kendi e, atın sürdüğü zaman üzerinde mesela duruşlarından, e, bunu binici yüzde doksan tabii binici de vardır efendim. Atın bir ayağı da atalar demiş ki atın bir ayağı da binicidir.
Atın yürüyüşünden belli oluyor mu?
Tabii ki belli oluyor efendim. on beş yaş, şimdi yetmiş beş yaşındayım, yetmiş altı yaşındayım. on beş yaşımdan bugüne kadar hep atla yarışlarla uğraştım. Yüzde doksanı da başarıyla yarışları bitiriyorum. Kelebeğin cinsi İngiliz'dir. Yaşı üç yaşına giriyor. Ee, kelebeğin iki tane kardeşleri şimdi hipodromda koşuyorlar. Güzel bir hayvan. Selim'in mesela Başköy'den tut, e, Verişan, Başköy mesela bu yörelerin eskiden asfalt olmadığı zaman biz o yörelerde at koşturuyorduk. Diyorlar ki asfalt oldu bu sefer e, belli hemen e, Kulüp kurdu. Bu sefer orada yarışlar yapıyoruz. Allah izin verirse ileride belki kendi yöremizde de bu köyümüzün bir meramız var. Orada bir yarış e, şeyini düzenleyeceğiz.
Kelebeğin üçüncü yaş gününü kutladınız.
Kelebeğin üçüncü yaş gününü kutladık. Bunu da herhalde ilk olarak ben yapıyorum. Tahminime göre, yani ben öyle tahmin ediyorum. Ben atı çok seviyorum. Çok da değer veriyorum. Kelebeği de çok sevdim. Ve sevilecek bir hayvandır da Allah için. <clears throat> Onun için onun yaş kutlamasını yaptım.
Sen hayatın at.
Hayatımda atı çok seviyorum. Maddi durumum da elhamdülillah iyidir. Yalnız en ilk hobim attır benim. Ben atı çok seviyorum.
Atsız yaşamıyorsun.
Yok valla yaşamıyorum ben.
Ahırda at olmazsa ne yaparsın?
Ahıra at olmasa hiç eve ahıra girmiyorum ki.
Şimdi hedeflerin ne?
Hedeflerim benim gözüm görene kadar, dizlerim de tutana kadar Allah'ın izniyle atın e, şeyini bırakmayacağım. Ama bizden sonraki gençlere de örnek oluruz inşallah. Gençlerimiz de daha iyi olurlar, daha spora önem verirler. Bu bir ata e, sporumuz.
Yıllardır sizi ciritlerde görüyoruz bu Selim'deki yarışlarda.
Değil. Evet. Selim'deki yer, e, ciritlere de gidiyor, seyrediyorum. Yalnız ben yarışları çok seviyorum.
Yani atın olduğu yerde hemen
Evet, atın olduğu yerde ben oradayım.
haberin nasıl oluyor?
Efendim haber veriyorlar, bizim haberimiz oluyor mesela.
Sizi arıyorlar değil mi?
Kars'ın, Kars'ın, ha, Kars'ın festivalinde e, yine benim atım birinciydi. Vallahi zaten ben e, arkadaşlarıma başarılar dilerim. Gençlere de tavsiyem ata sporunu bırakmasınlar. Ata sporumuz ata babalarımızdan kalma bir spordur. Bir centilmenliktir, bir beraberlik, birliktir. İnşallah onun devamını da yaparız. Gençlerimiz de yapar inşallah.
Önceden tabii sen biniyordun.
Önceleri hep ben kendim biniyorum.
Şimdi kim biniyor sizin atlara?
Şimdi benim torunum biniyor, binicilerim biniyor. <clears throat> Bir tane binicim de oradadır. O günü <clears throat> bunları yetiştiriyorum, eğitiyorum. Atı nasıl süreceklerini anlatıyorum onlara. Eğitim veriyorum evde. Ondan sonra yarış yerlerine götürüyorum. Şimdi yarın bir yarış olduğu zaman atınızı dizginlerini, dizginlerde çok dikkat edin.
Yol boyunca arkadaşlarını korlayın. Arkadaşlarına bir beraberlik sağlayın. Attır bu hayvan olabilir, birbirinin önünüze geçtiğiniz zaman dikkat edin. Gayet arkadaşlarına dikkat et. <clears throat> Atın dizginlerini boş bırakma. <clears throat> Kendin nasıl biliyorsun, arkadaşın da kendin kadar bil.
Birçok yarış atı da verdin değil mi sen?
Ee, yani devamlı olarak at değiştiriyorum. Her aldığım attan da birincilikleri alıyorum Allah'ın izniyle. Denemelerini yapıyorum. Eğer işime gelmese yarışa bunu koymuyorum. Onu satarım, başkasını alıyorum.
Kazanacak atı yarışa sokuyoruz.
Kazanarak atıyla giriyorum. Gençleri at sevgisiyle yetiştiriyorum. Atın ne olduğunu onlara anlatıyorum. Binişlerini, bakımlarını, durumlarını hepsini öğretiyorum onlara. İnşallah onlar bizden daha iyisini yaparlar.
Fotoğraf mı çekeceksin? Beni de çek.
Ee, bu kupalar, madalyalar hep at yarışından geldi. Ee, atın yarışlarından geldi. Şu şeyimiz de Kağızman'dan almıştık. Geleneksel at yarışı birincisi e, Nevzat Yıldız, Kağızman Belediye Başkanı. Buradan özellikle çok teşekkür ediyoruz Nevzat Bey'e. Bize gösterdiği ilgiden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Kendisi gerçekten iyi bir insan. Şahsına teşekkür ediyoruz.
Atasporuna değer veriyor.
Ata sporuna çok değer veriyor, insana değer veriyor. İnsanları birbirine bağdaştırıyor. Toplum milleti seviyor. Halk içindedir. Ee, gerçekten e, biz Selim ilçesi olarak Selim ilçesine bağlıyım. Kağızman'a teşekkür ediyorum. Kendilerinden dolayı bize yaptığı misafirperverlikten dolayı Nevzat Bey'in özellikle gösteriyorum. Bize e, başarımızdan dolayı vermişti. E, kendisine çok çok teşekkür ediyorum.
Yarışlar yine oluyor mu? Olacak mı Kağızman'da?
E, Kağızman'da şu an yarışlar e, durmuş. Şu an durmuş arkadaşlar. Herhalde ki onlar da alacaklar. E, bir muhtar İsmet'te varmış. E, Erkan Çay'da var. E, ondan sonra bir iki tane daha alırsa orada da olur yarış. Yarış bir güzelliktir. Bir toplum, insan kaynaşmadır. Ee, yarışçı arkadaşlara da çok teşekkür ediyorum. Ayrıca Kağızman'a da, bizim buraya da, Selim'e de Bizim de Selim İlçesi Belediye Başkanı Coşkun Altun'a da buradan çok teşekkür ediyorum. Bellahmet Köyü'ne destek oldu. Orada bir yarış yaptık. O yarıştan dolayı çok teşekkür ediyorum. İnşallah gerisi yine gelir. Ee, güzel olur. Bellahmet Atlı Spor Kulübü'ne de teşekkür ediyorum. Onlar da inşallah güzel yarışlar yapar. Bizim buraya da Selim Iğdır Köyü'ne de bir kulüp kurmak istiyoruz. Burada da kulübümüzü kurduktan sonra bir yarış da biz düzenlemek istiyoruz. Allah nasip ederse birbirimize yardımcı olacağız. Burada güzel yarışlar yapmaya çalışacağız.
Bunu sen çıkar o benim.
Heh. Git kolatayı çıkart.
Bravo.
Abi bu öz, benim yine bir at sevgim var Rehvan üzerine. Rehvan'ı çok seviyorum. Ee, bunu da Arpaçay'ın Bacaoğlu'ndan İlker Tutar kardeşime çok teşekkür ediyorum.
O hediye.
Mor'un oğlunu bana hediye etti. Karagöz isimli tayı. Kendisine buradan teşekkür ediyorum. Bu tayım da Rehvan'dır. İnşallah bunun da güzel günlerini göreceğiz. Karagöz tayım, Mor'un oğlu.